Sevgili dostlar, korona günlerinde sloganımız neydi? Evde kal, kaygılanma, bir şarkı çal. Bugün sizlere Alaaddin Yavaşça hocamın bir Kürdilihicazkâr şarkısını seslendirmeye gayret edeceğim. Sözleri Münir Müeyyet Berkman'a ait. Mavi gök, mavi deniz, hep sevginle gezeriz. Neşede biz, aşkta biz, ne güzel şey yaşamak. Mavi gök, mavi deniz, hep sevginle gezeriz. Neşede biz, aşkta biz, ne güzel şey yaşamak. Neşede biz, aşkta biz, ne güzel şey yaşamak. Sevilmek hoş, sevmek hoş, gönül sarhoş, göz sarhoş. Heyecansız günler boş, ne güzel şey yaşamak. Heyecansız günler boş, ne güzel şey yaşamak. Hayat coşkun bir dere, dalma gama kedere. Üzme canın boş yere, ne güzel şey yaşamak. Üzme canın boş yere, ne güzel şey yaşamak. Arzular bir şelale, ışık saçar melale. Gül karanfil ve lale, ne güzel şey yaşamak. Gül karanfil ve lale, ne güzel şey yaşamak.